Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bana göre dünyanın en küçük karpuzu, kavun mu her neyse işte onları göstereceğim size. Keseceğim. 3 tane aldım arkadaşlar böyle. Çok tatlılar, hoşuma gitti. Arkadaşlar bu arada buna 5 like veyahut da 10 like gelirse değişik videolar açacağım. Bildirim videoları falan açacağım işte. Ona göre şey yapacağım. En küçüğünü keselim o zaman. Şöyle koyayım. Herhalde bunlar olmuş. Aa! Arkadaşlar olmuş. Harbiden olmuştur. Bir tanesini keseceğim. Şöyle keseyim bari. Bir dakika. Arkadaşlar yiyeceğim. Olmuş mu diye. Olmuş, hatta çok tatlı olmuş. Size de tavsiye ederim. Görürseniz alın. Şimdi diğerine geçelim. Burada tepsimiz var, ona koyacağım. Şeker gibi. Şunu keselim. Şimdi kesiyorum. Kes. Bıçak kesmiyor. Bu öbüründen daha güzel olgunlaşmış bakın. Çiftlen güzel. Bunu da keseyim dur. 20 tane. Hepsini test edeceğim. Bu tatsız da bu daha tatlı arkadaşlar şuradaki. Şu küçük daha tatlı. Görürseniz alın arkadaşlar. Çok güzel. İstediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Yapabilirim yani, sorun yok. Arkadaşlar havuza girme videosu çekmiştik. İçinde yılan olduğu için giremedik ve size atamadım çünkü. Yılan, su yılanı var arkadaşlar. <laughs> Timsah da vardı. Öyle diyorlar. Ama yılanı gördüm de timsah yok. Şaka yapıyorlar. Yalan atıyorlar girmesinler diye. Bu ne?
Bakın, bakın. Arkadaşlar buna kurt girmiş. Kurtlar bizden önce davranmış ve yemiş bunu. Canları daha çok çekmiş bakın. Keselim ortasını. İçindekiler. Güzel yeri varsa alacağım. Kesilmiyor. Bakın. Bakın. Rezalet. Tatlı olduğundan kurtlar bile yemeye başlamış arkadaşlar. Demek ki tatlıydı bu. Kavuncu gibi ya. Arkadaşlar bakın. Ortasını açtım, ne çıktı? Şey, küp kokuyor. Annemin eski adı kavuncuymuş. Şimdi Çakır. Evrenin içinde. Çekiyor mu? Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı, yani like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İstediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın, yapabilirim arkadaşlar. Zor değilse. Görüşmek üzere.